Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikoldan daha bir yeni görüntüler geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlarıyla mangal keyfi yapan İbrahim Çelikkol'un birkaç yeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de hemen görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.